Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilerle ilgili güzel bir süreç başladı. Biz de bu süreci horlamaya devam ediyoruz. Yani ateşi horlarsın. Aynen o şekilde. Bu ateş tabii ki sevinç ateşi. Bu ateş zam ateşi. Bu ateş iki bin yirmi dört yılının neden emekliler yılı ilan edildiğinin tabii ki tam göstergesi. Birçok değerli izleyenlerimizden gelen yorumlar bu süreçte bu sürece inanmanın, bu süreci kazanmanın ve sonuca ulaşmanın heyecanının göstergesi. Çünkü seyyanen zamla ilgili çeşitli zam seçenekleri ve zam yağmuru olacak şeklindeki adımlar ve seyyanen zamla ilgili talimatın seçim için verildiğinin göstergesi önemli bir sürecin başlangıcına işaret. Merkez Bankası Başkanı'ndaki değişiklik. Bunun akabinde Maliye Bakanlığı'nın her ne kadar sıkılaştırılmış para politikaları dese de, yeni Merkez Bankası'nın fiyat istikrarı modeli dense de, burada bir istisna var. Bu istisnai durum seyyanen zam olacak. on beş milyonu aşan emekli nüfusunun tabii ki hatırı sayılır güçlü bir kitle olduğu aşikar. Seçimin yaklaşmasıyla, E Y T'nin verilmesiyle alınan genel seçim ve emekliye seyyanenle alınacak olan yerel seçim hükümetin gözünü karartmasına neden oldu. Emekliye seyyanen zam için masadaki seçeneklere gideceğiz. Ama şunu bilelim ki bu süreci ateşleyen bir dönem var. Bu süreci ateşleyen bu dönem seçim dönemi ve bu seçim dönemi kıran kırana bir yarış hikayesi oluyor. Ve burada hükümet büyük şehirleri, Büyükşehir Belediye Başkanları aracılığıyla emeklilerle ilgili olumlu sinyallere bandıran bir ek ödeme sözü verildiğini hatırlatıyoruz. Yani emeklilerin sayısı ve en çok emeklinin olduğu İstanbul'da İstanbul Belediye Başkanı adayı, hükümetin adayı diyor ki ben emekliye şu kadar ödeme yapacağım. Şimdi bu açıklamanın daha öncesinde de Ankara Büyükşehir adayı beş bin T L'ye varan bir ödeme yapacağını belirtiyor. Bunların merkezi hükümetle, yani genel merkezle görüşmeden böyle bir müjdeyi vereceklerine inanmıyorum. Yani bu bir realite ve yaklaşan bir emeklilerle ilgili güzel süreçte hükümete bak iki belediyem verdi, sen de vermelisin eleştirilerin önünü tıkayacak bir talimat geldi Erdoğan'dan. Maliye Bakanı ve Çalışma Bakanı'nın artık talimatı aldık, beraber çalışmaya başlayacağız açıklaması nice müjdelerin kapısını aralıyor. Fiyatların devamlı yine değiştiği ve hissedilen enflasyonun çok daha can yakıcı olduğu bu günlerde tabii ki yaşamaya hakkı olan ve istedikleri şeyleri almaya hakkı olan bu kesimin bu güzel başlangıcı başlatması için emeklinin maaşının, evet emeklinin maaşının en az dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin ve sekiz bin gibi seçenekler üzerinden arttırılmasını kamuoyu büyük bir heyecanla bekliyor.
Burada bu zammı beklerken birçok tabii ki emekliye zamla ilgili yapılan açıklamaların hemen çerçevesinde bazı tabii ki cümleleri duymak hoşuma gitmiyor. Bu kaynak nereden bulunacak? Bu kaynağı nereden verecek? Değerli izleyenlerim, ne zamandır emekçiler bu konuda karar verir oldu? Yani bunun derdi emekçiye mi düştü? Bunun derdi emekliye mi düştü? Yetkililer var ve yetkililer gereken çalışmaları yaparlar ve kaynakları buna göre tabii ki ayarlarlar. Yani verilen bir vergi pastasından tabii ki çok sayıda insan faydalanacak. Bununla ilgili süreçte kimsenin itirazı yok zaten. Ama bir şey var ki artık bir süreç başladı ve bu süreçte de diyoruz ki emekli istediği zammı ve hayal ettiği o rakama ulaşacak. Çünkü bu anda yedi bin beş yüzde, evet şu anda geçenki zamda beklemesinin faturası çok ağır oldu. Dövizdeki dalgalanmanın marketleri nasıl evet etkilediği ortada değil mi? Marketlerdeki fiyatların uçuşa geçmesi ve emeklinin artık ne zaman ne kadar bir yere gidebileceğini bile düşünemeyecek olması ve alışverişlerde yaşadığı dramatik durum tabii ki bir şeylerin göstergesi. Ama bir şey var ki artık şu bir önemli bir durum var. Marketler ve bunun gibi birçok alışverişle yapılan yerler. Bunların hepsi artık burada emekli için bir kabus noktası olmamalı. Yani gidip emekli istediği ürünü seçmeli. Sağlığı için, beslenmesi için gerekli olan proteinlere ulaşmalı. Bununla ilgili çocukları ve torunları olan ve çocukları işsiz kalan ve emekli maaşına belli bir dönem muhtaç kalan aileleri de düşünün. Yani genç işçiler, örneğin tekstil işçisi işsiz kalmış Ankara'da, ne yapıyor veya mobilyacıda çalışan işçi bir nevi işsiz kalmış, emekli maaşı alan babasının maaşıyla bir nevi ev çok zorunlu hallerde dönüş yapıyor. Şimdi biz emekli maaşını hatırı sayılır hale getirdiğimizde böyle şok olaylara karşılaşan ataerkil ailelerde de bir sosyal yardım desteği de vermiş oluyoruz. Yani emeklinin güçlü olmasının topluma faydalarını saya saya bitiremeyiz. Bu kadar faydalı ve topluma bu kadar güzel etkileri olan bir emekli maaş düzenlemesinin artık nihayete ermesi gerekmiyor mu? Yaşlılarımızın ilaçlara ulaşımı, tedariki, bunların hepsini düşünmemiz gerekmiyor mu? Daha birçoğunu sayabiliriz elbette. Paranın değeri düşse de burada ne yapacağız? Paranın değeri düştükçe daha çok para vermeliyiz emekçiye. Emekçi piyasadaki hareketliliği sağlayacak en ana etmen değil mi? Piyasadaki döngü, alışveriş de tabii ki perçinlenir. Hangi ekonomi alışverişsiz ve ticaretsiz gelişir ki? Bu yüzden sabit ve reel unsurlar üzerinden ekonomiyi büyütmek Emekçiyi ve insanımızı güçlendirmekten geçiyor. Avrupa Birliği ülkelerinin yeniden Rönesans'la ve daha sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki yıkımı atlatırken özellikle Almanya'nın tabii ki insanı özne yapan bir politikayla bu durumu aştığı çok aşikar. İnsana çok fırsatlar ve imkanlar sunduğunuzda, belli çalışmalar için teşvik edici adımlar atmasını sağladığınızda tabii ki güzel verimler alacaksınız. Yani komünizmin bitmesi, komünizmin çöküşü de ondandı. Yani çalışan ve çalışmayan devletin yanında eşitti, bir güdülenme ve çalışma sonucu bir ödül yoktu. Yani bu gibi unsurlar da önemli. Ama bir şey var ki insanı da özne yapmayan komünizm çöküşten kurtulamadı. Liberalizm de aynı şekilde, emperyalizm de aynı şekilde. İnsanı özne yapmayan hiçbir ekonomi kalıcılık sağlayamaz. Sadece sömürüyle ve belli tabii ki dışarıdan sağlanan yasa dışı kaynaklarla zaman kazanır. Şunu belirtelim, şunu belirtelim. Paranın tabii ki mutlak bir huzur kaynağı olmasa da paranın yaşamı güzelleştirmede, yaşamı kolaylaştırmada çok önemli bir etken ve araç olduğu da aşikar. Parasız hayat düşünülemez. Bu sebeple sağlık giderleri, gıda giderleri ve her türlü ek ihtiyaç giderleri, yazın tatil ve benzeri birçok ihtiyacı olan emeklinin en ihtiyacı olduğu ve zaman bulduğu zamanlarda hiçbir faaliyette bulunamaması da ne kadar büyük bir yıkım oluşturuyor, bunu düşünün hele. Evet, hep birlikte şunu söylüyoruz. Emekliye verdiğiniz para dövize gitmeyecek. Emekliye verdiğiniz para altına gitmeyecek. Yastık altına gitmeyecek. Emekliye verdiğiniz para piyasaya gidecek, piyasaya. Piyasaya gidecek paradan korkmayın. K D V ile vergilendiriyor ve sürekli bir gelir döngüsünü tekrar canlandırmış oluyorsunuz. Verdiğiniz parayı neredeyse birkaç senede amorti ediyorsunuz. Piyasa hareketlendiği için ondan sonra oluşan sağlıklı döngü sizin ekonominize can suyu oluyor, bankacılık yapılandır, yapılmasını güçlendiriyor ve dahası birçok adımda güzel sonuçlar doğuruyor. Emeklilerle ilgili güzel bir süreç başladı ve emeklilerle ilgili dört bin mi, beş bin mi, altı bin mi, yedi bin mi, sekiz bin mi? Gerçekten bu süreçte bu seyyanen zam'a odaklandık ve bizim için iyi olan sekiz bin T L'lik seyyanen zamı istiyoruz. Böylelikle asgari ücretin de gerisinde kalmayan bir emekli maaşı artık Türkiye'nin gündeminden çıkacaktır. Her seçim öncesi emeklinin feryatları bir gündem maddesi olmaktan çıkmalıdır. Nasıl E Y T gündem maddesi olmaktan çıktı, artık emekli maaşı da bu piyasada, bu kamuoyunda gündem maddesi olmaktan çıkmalı. Yoksulluk sınırının altında maaş verilmemeli. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bu sürece ışık tutun. Lütfen bu yayını destekleyin. Kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin ve sevdiklerinizi lütfen paylaşın. Sesinize ses katan Serbest Kürsü iki bu zammı inşallah koparacak. Güvenin, takip edin ve kazanın. Görüşmek üzere.